Sana daha yeni kavuşmuşken gitmene yüreğim hiç razı gelmez Kaya. Hem böyle tehlikeli mi görünür?
Bunu yapmam gerek Günseli. Babam bana artık hiç güvenmez. Yaptığı oyunları da benden gizler. Onun güvenini yeniden kazanmam gerek. Bana bir şey olmayacak. Merak etme.
Yine de senin için çok korkarım. Hem beni bu kadar sevdiğini bilmezdim. Gebelik yalanımı bile affettin. Ben senin yüzüne bakamazken sen gözlerimin içine bakıp bana gitme dedin. Bu benim için çok değerlidir Kaya. Bana bağırsan, kızsan bu kadar sızlamazdı yüreğim.
Bu sarayda nasıl yok sayıldığımı en iyi sen bilirsin. Eksik olan Batuga'ydı. Ama herkes onu seviyordu. Kolluyordu. Destekliyordu. Temur da öyle. Anam dışında kimse sevmedi beni. Güvenmedi. Hatta gün geldi. Anam bile arkamdan işler çevirdi. Yalan söyledi. Ama sen her daim benim yanımda oldun Günseli. Sen beni sevdiğin için, kaybetmemek için yalan söyledin. Senin yalanların şimdiye kadar duyduğum en masum olanlardı. Hem seni kaybedecek olma ihtimali beni çok yaraladı. Bundan sonra ne olursa olsun birbirimizden bir şey saklamayalım. Benden sakladığın başka bir şey var mı? Sevdiğim.
Senden sakladığım hiçbir şey yoktur. Şimdiden sonra da olmayacak. Sevdiğim. Ama o beglerin karşısına tek çıkmana yüreğim razı gelmez Kaya. Hem önce babam Özmen Beg'e gidip onun desteğini alsan daha iyi değil mi? Ben de seninle gelirim. Hem babamın sözü o beglerin üzerinde geçerlidir. Tüm mallarını babamın pazarında satıp kazanç sağlarlar.
Seni böyle bir tehlikeye atmam. Hem benim de böyle bir vaktim yok zaten. Kuzubeg'i gönderirim. Merak etmeyesin.